Mümin Sarıkaya Van'da sevenleriyle buluştu. Van'da düzenlenen 10. Uluslararası İnci Kefali Göçü Kültür ve Sanat Festivali çerçevesinde sahne alan sanatçı Mümin Sarıkaya, Vanlıları adeta coşturdu.
Erciş Belediye'mize, bütün organizasyonda emeği geçen.
Ünlü sanatçı Mümin Sarıkaya Van'da sevenleriyle buluştu. 10. Erciş Uluslararası İnci Kefali Göçü Kültür ve Sanat Festivali çerçevesinde Van Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda sahne alan ünlü Türk halk müziği ve özgün müzik sanatçısı Mümin Sarıkaya, Vanlılara unutulmaz bir gece yaşattı.
Gönlümden düşen düşen.
Erciş Balıkbendi'nde düzenlenen konsere binlerce vatandaş katıldı.
Öncelikle Van Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Yapılmış olan bu düzenleme çok güzeldi. Konser de çok eğlenceli geçiyor. Herkese de çok çok teşekkür ediyoruz.
Renkli görüntülere sahne olan festival Erzurum Büyükşehir Belediyesi Mehteren takımının seslendirdiği marşlarla başladı. Daha sonra sahne alan ünlü sanatçı Mümin Sarıkaya birbirinden güzel şarkılar seslendirdi. Yaklaşık bir saat sahnede kalan Sarıkaya, Van'da olmaktan çok mutlu olduğunu belirterek organizasyonda emeği geçen Van Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Van Büyükşehir Belediye'mize, Erciş Belediye'mize, bütün organizasyonda emeği geçen Balık Bendi Festivalimize. Efendim bütün kıymetli dostlarımız, tekrar siz ve ben hoş geldik. Bir de kendimizi alkışlayalım.
Festival yerel sanatçıların konseriyle sona erdi.